Sizin mesela kartvizitinizde seksolog mu yazıyor, ne yazıyor? Siz kadın olduğunuz için daha çok size kadınlar geliyordur diye bir fikre kapıldım ama yanlış bir önyargı mı? O zaman Türkiye'de hastaların neredeyse %60'ı 70'i vajinismus hastası. Şimdi hocam, Türkiye'de gelen kadınların ilk sorunu vajinismus. İkinci ne? Merak ettim. Cinsel seksi nasıl tanımlıyorsunuz mesela? Şöyle bir inanış vardır ya, belli bir yaştan sonra erkekler fizyolojik olarak seks hayatlarına devam edemezler ama kadınlar hep devam ederler. Öyle midir hakikaten? Türkiye'deki en büyük cinsel mit ne Şenay Hocam? Bu bir şehir efsanesi midir? İşte aman o menopoza girdi, ona dokunma, çok sinirli. İnsan ömründe cinsellik olmadan bir kısım var mı? Mesela atıyorum 80 yaşından sonra artık işte insan hiç aklına gelmez. Ne bileyim 85 öyle mi?
Cinsel hayat geliştirmesini sağlayacak temeller aslında çocuklukta atılıyor ama biz bu konuları konuşamıyoruz.
Şenay Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Burada olduğum için daha da iyiyim. Siz nasılsınız?
Ne güzel, ben de iyiyim. Siz cinsel sağlık terapistisiniz mi?
Cinsel sağlıkla ilgili çalışan bir tıp hekimiyim aynı zamanda.
Öyle mi tanımlıyorsun?
Ama tabii konu cinsel sağlık olunca hekimliğin dışında bir psikoloji eğitimleri de almak gerekiyordu. O yüzden aynı zamanda klinik psikoloji yüksek lisanslarım ve eğitimlerim var. Seksoloji eğitimim var yurt dışında, Türkiye'de böyle bir alan olmadığı için.
Ne öğretiyorlar o seksolojide?
Cinsel sağlığı öğretiyorlar. İnsan bedeninin fizyolojisi, anatomisi, cinsellikle ilgili fizyolojik, anatomik değişiklikler, cinsel işlev bozuklukları, bunlara yaklaşım, tedaviler, bunları öğretiyorlar.
Şenay Hocam, mesela Türkiye'de size gelen sayısı giderek artıyor mu?
Evet, yani artık aslında cinsel sorunlar hep çok çok yaygındı. Bu bizim gibi kültürlerin özellikle cinsellikle ilgili tabu olan kültürlerde. Ama artık bu işte sosyal medya ve bu bilgiye ulaşım daha kolay olduğu için bir farkındalık ve daha bilinç düzeyi arttığı için gelenlerin sayısı gitgide artıyor.
Sizin mesela kartvizitinizde seksolog mu yazıyor, ne yazıyor?
<chuckles> Ya tıp doktoruyum, seksoloğum evet ve aynı zamanda tamamlayıcı tedavilerle de ilgileniyorum. Böyle bütüncül olarak bakıyorum ben. Biyopsikososyal model diye bizim yakın gördüğümüz bir yaklaşım tarzı var. Yani hem tıp doktoru olduğum için fizyolojik sağlığı da biliyorum. Bunun dışında psikolojik olarak da yaklaşıyorum. Aynı zamanda sosyal alanlarda da bir bütün olarak görüp tüm bu alanlarda destekliyoruz.
Siz kadın olduğunuz için daha çok size kadınlar geliyordur diye bir fikre kapıldım ama yanlış bir önyargı mı?
Ben zaten özellikle kadın cinsel sağlığıyla ilgili çalışıyorum.
Erkek cinsel fonksiyon bozukluklarıyla da ilgili daha çok ürolog olan arkadaşlarımız çalışıyorlar.
Siz yani bu işin vajinismus kısmıyla daha ilgilisiniz.
Evet, evet. Çünkü Türkiye'de en sık doktora, yani cinsel sağlık uzmanına başvuru sebebi vajinismus. Aslında en sık görülen sorun vajinismus değil. Cinsel isteksizlik, cinselliğe karşı bir ilgi, alaka eksikliği daha sıklıkla gözükmesine rağmen bu sorunu yaşayan kadınlar bunu o kadar çok normalleştiriyorlar ki yani haz almasam da zevk almasam da hani bir görev olarak gördükleri için çok da uzmana başvurmuyorlar ama vajinismus gibi daha somut, hani ilişkinin gerçekleşemediği, işte çocuk yapma ihtimalinin de böyle olmadığı, zayıfladığı durumlarda o zaman bir uzmana başvuruyorlar maalesef ki.
O zaman Türkiye'de hastaların neredeyse %60'ı 70'i vajinismus hastası.
%60-70 değil. Vajinismus dediğimiz olay cinsel istek normal, işte ön sevişme normal, haz alabiliyorlar ta ki birleşme noktasına gelene kadar. O noktaya geldikleri zaman orada bir duvarla karşılaşıyorlar ve penetrasyonla ilgili bir sıkıntı aslında vajinismus. Ama bu da %10 oranında, yani çok da az sıklıkla değil. Ancak pek konuşulmadığı için, bir de bu sorunu yaşayan kadınlar hani böyle bir sorun olduğunu hiç duymadıkları için, çünkü toplumda konuşulmuyor aslında sık, yani %10 çok da az bir rakam değil ama başka bir derdiniz olsa anlatırsınız, işte benim migrenim var, işte <chuckles> ülserim var ama bu sorunu yaşayan kişiler böyle kendi içlerine kapandıkları için, çok konuşulmadığı için çok da başvuruda biraz geç kalıyorlar.
Fizyolojik bir sorun mu bu, psikolojik bir sorun mu?
Dediğim gibi biyopsikolojik ve sosyal <chuckles> sorun pek çok sebebi var. Genelde %90 psikolojik kökenli. İşte cinsellikle ilgili tabular, yanlış inançlar, biz bunlara cinsel mitler diyoruz. Korkular, geçmiş yaşantılar. Kadınlar kendi bedenlerinden o kadar uzak büyütülüyor ki temelde çünkü cinsel eğitim eksikliği çok fazla bizim ülkemizde. Temelde psikolojik sorunlar, yani kültürel, yetiştirilme tarzı, cinsellikle ilgili tabular. Ancak bazen de düşük oranda da olsa fizyolojik sorunlar da olabiliyor. Bazen psikolojik sorunlar fiziksel sorunları tetikliyor. Şimdi insanın zihinsel, psikolojik sağlığıyla fiziksel sağlığını tam olarak birbirinden ayırt edemiyoruz biz. İşte o korku, kaygıyla birlikte işte birleşme nasıl olacak, o kadar büyük bir senaryo, felaketleştirme senaryosu var ki zihninde, kendini kasıyor. Vajinasını çok kastığı için orada bir kas gerginliği, kas hafızası oluşuyor. Diyelim zorladığı zaman da fiziksel bir acı da hissediyor. Kasları da çok daha gergin. Dolayısıyla bu da psikolojik olarak onun korkusunu, kaygısını arttırıyor. Korkusu, kaygısı yüksek olduğu için kasılması da fazla. Yani fiziksel, psikolojik, sosyal tüm çok boyutlu bir sorun vajinismus.
Bu sebeple de tedavisi zor ve güç mü?
Değil. <chuckles> Güzel haber bu ki <chuckles> cinsel fonksiyon bozuklukları içerisinde tedavisi en rahat, en kolay olan alanlardan birisi vajinismus. Yani burada bizim için cinsel istek bozuklukları, işte cinsellikten uzak olma, ilgi ve uyarılma sorunları, orgazm olmama gibi problemler daha büyük oranda çözümlenmesi ya daha uzun tedaviler gerektiriyor. Ama vajinismus kısa sürede çok büyük oranda çözülebilen bir sorun aslında.
Bu kadar komplike bir şey diye anlatınca dedim ki herhalde uzun sürüyor ama öyle değilmiş.
Ya, bu kişiye göre değişiyor. Şimdi belli şartlar var kısa sürede %100 sonuca ulaşabilmeniz için. Bir kere kadının bu konuda istekli olması lazım. Bir de şöyle bir durum var bizim toplumumuzda. Şimdi insanlar bir şekilde evlendiriliyorlar ama onların cinsel yönelimleri, işte cinsellikle ilgili algıları çok farklı olabiliyor. Mesela aseksüalite diye bir yönelim var. Yani insanlar işte homoseksüel olabilir, heteroseksüel olabilir, aseksüel de olabilir. Herhangi bir yani romantik ilişkide bulunmak isteyebilir ama cinsel birleşmeyi istemeyebilir. Yani cinsel dürtüsü olmayabilir. Şimdi o bir hastalık değil. O tedavi edilecek bir durum değil. Ama vajinismusta istiyor, arzu duyuyor ama bedeni ve zihni birleşme sırasında senkronize davranamıyor. Ya bedeni ona dur diyor. Yapmak istemesine rağmen giriş mümkün olmuyor. Bir şekilde böyle kasılma, işte korku, kaygı, ağrı.
Şenay Hocam, bunun şununla ilgisi olabilir mi? Türkiye'de eskiden, ben 66 doğumluyum. Hani mesela bu seks dediğimiz şey hiç konuşulmayan, çok tabu olan, aman ağzına bile alma. Şimdi öyle büyüyünce de kadınlar da erkekler de sonrası da sorunlu çünkü kafanda sana çocukken hep demişler ki sus, o konuda konuşmayacaksın. Aman o çok kötü bir şey.
<chuckles> Aynen öyle. Aynen öyle maalesef. Yani bir kendi bedeninden o kadar uzak ki kadınlar. Yani genital bölgesi de hiç bakmamış, hiç tanımayan pek çok kadın geliyor. Yani cinsellikle ilgili bilgi eksikliği gerçekten trajikomik düzeyde. Ya ben öyle şeyler duyuyorum ki bunlar da çok sosyokültürel eğitim düzeyi yüksek kişiler. Gerçekten bilgi eksiklikleri çok fazla. Bu da toplumsal bir sorun aslında. İşte ayıp, günah, işte kendini koruma içgüdüsü çok yüksek kızlar bunlar. Bir kere yani kadının beden özerkliği yok. Yani o beden aslında cinsellik temel bir insan hakkı. Bedensel özerklik de temel bir insan hakkı ama o kadının bedeniyle ilgili söz söyleme hakkı olan pek çok insan var, aile var. İşte o namus kavramı üzerinden işte kadın bedenini korumak zorunda.
Yani pek çok aile şöyle diyor, yani sen, evlenmeden bunu yapacağına, böyle bir şey yapacağına öl daha iyi. Ölüm haktır, hayırlıdır, öldü diye utanmayız ama sen bunu yaparsan rezil oluruz. Elini bile oraya getirmeyeceksin. Aman işte kızlık zarına bir zeval gelir, o zaman, bütün hayatın bitti gibi, telkinlerde bulunuyor aileler. Bunun dışında hiç bu telkinler olmasa bile cinsellik yok sayılıyor.
Bir şey soracağım. Zaten kızlık zarı o kadar kutsanınca insan o çocukken onu öğrendiğinde ama o gitmesin diye vajinismus olur yani.
Aynen öyle. Şimdi yıllarca size diyorlar ki işte kendini koruyacaksın, kızlık zarın çok önemli, işte o evlenmeden asla bunu yapmayacaksın. Sonra da işte evlendin, evet şimdi de düğmene bastım, sen yıllarca kendini korudun, korudun. Şimdi de çok rahat bırakacaksın. Aslında evlilik de işte eşini tam olarak, tatmin edip mutlu etme ki zorundasın. Bu da senin görevin. Daha önceki görevin, çok sıkı.
İptal ettik onu.
<chuckles> Evet. Ama bu da bu kadar kolay olmuyor işte.
Ne sorunluymuş.
Evet, çok sorunlu, bir konu ve çok da bilinmiyor. Yani biz vajinismus diye konuşuyoruz. Şimdi diyoruz yani işte vajinismus nedir? İşte cinsel birleşmenin imkansız olması, zor olması, penis vajina birleşmesinin olmaması. Hani bir adını koyduk, bunu biliyoruz ama yaşadığı şeyin ne olduğunu anlamlandıramayan ve sadece kendisinin bu sorunu yaşadığını düşünen de bir sürü kadın var. Yani adının, vajinismus olduğunu bilmeyen de bir tek ben böyleyim, ben anormalim, ben eksiğim, diye bunu, içselleştiren ve aslında kısa sürede çözülebilecekken çok uzun süre bu problemlerle yüzleşmeyip tedavi olmayan bir sürü de insan var.
Terapi alıyorlar değil mi?
Terapi, evet, bir yine bütüncül bir bakış açısıyla cinsel terapi, cinsel eğitim. Olay sadece psikolojik de değil büyük oranda. Bir şekilde böyle kendilerini kasma ve kapatma, o beden reaksiyonları çok yoğun olduğu için beden gevşetmeyle ilgili vajina kaslarını, çünkü bir kası ne kadar çok kullanırsanız o kadar çok gerginleşir ve birleşme çok daha zor olur. Kasları gevşeten, esneten, bedenini gevşetmeyi öğreten, tabii her şeyden önce o zihindeki mitleri, yanlış inançları değiştirmeye yönelik terapiler yapıyoruz. Bilişsel davranışsal terapiler temelinde. Ama çok boyutlu bakmak gerekiyor. Yani kişiye göre değerlendirmek lazım, tedavileri. Çünkü herkes çok farklı.
Bu tedavi, ben şimdi pardon sözünüzü kestim. Bu tedavi yöntemi aslında kişinin, yani gelen danışanın eğitim durumuyla da paralel.
Evet. Aynen öyle. Eğer çok, yani temelde bilgi eksikliği varsa ona yönelik o bilgi eksikliğini tamamlayan, işte kendi bedenini kontrol edebilmeyi, kendi isteğiyle vajinasını kullanabilmeyi, aslında zihninde yarattığı o felaketleştirme senaryosunun gerçek olmadığı, vajinasına bir yabancı cisim alabildiği, bu sadece peniste değil, fitil olabilir, tampon olabilir, doktor muayenesi olabilir. Bunların hepsini normalleştirecek şekilde bir tedavi uyguluyoruz ama bu kadar da basit olmuyor her zaman.
Çünkü bu bir eğer davranışsal sorunsa, yani davranışlarımız bizim o buzdağındaki görünen kısmımız ama çok daha iç yapıyla ilgili, işte bilişsel, daha içinde işte çocukluk döneminde öğrenilmiş, kazanılmış birtakım davranışlar ya da bilinç dışı çatışmalarla ilgiliyse o zaman daha farklı tedaviler, terapiler uygulamak gerekiyor. Ya da böyle cinsel travması olan hastalarımız olabiliyor. Onlara o travmatik anının duyarsızlaştırmasıyla ilgili farklı tedaviler uygulamak gerekiyor. Yani aslında standart bir tedavi yok. O kişiye göre, yani bu hepsinin adı vajinismus olabilir ama o kişide bu durumu oluşturacak çok farklı etkenler olduğu için o kişinin neye ihtiyacı varsa ona göre bir tedavi planı uygulamak gerekiyor.
Muayenehaneniz, çalıştığınız yer İstanbul'da mı?
Evet.
Mesela İstanbul dışında da sizin gibi Türkiye'de çalışan doktorlar var mı?
Var tabii. Biz bu konularda öncüyüz. 25 yıldır. Benim eşim bu tedavileri Türkiye'de ilk uygulayanlardan. İşte vajinismus ve genital estetik alanında dünya çapında da işte Türkiye'de de öncü birisi. 25 yıl önce bir biz vardık, bir rahmetli Haydar Dümen vardı. Şimdi artık o rahmetli oldu. Bizim gibi, hani bizim 4 kliniğimiz var. Ama yaygınlaştı tabii. Biz eğitimler de veriyoruz bu konuda diğer doktorlara da. Çünkü gerçekten Türkiye'de böyle bir alan yok.
Çok, çok az duydum bugüne kadar.
Evet, yok yani biz de yurt dışında aldık eğitimlerimizi. Yani genelde bu konuyla ilgilenenler kadın doğum uzmanları, işte üroloji uzmanları, psikiyatristler ama onların eğitimlerinde de direkt böyle cinsel tedavilere yönelik eğitimler çok fazla olmuyor. Ya bizim ülkemizde tamamen cinsellik bir tabu. Bu eğitim düzeyinde de öyle. Aslında ortaokuldan itibaren çocuklara müfredata alınması gereken bir konu bu.
Bir ara vardı, yok gene mi kaldırıldı?
Yok. Yani bizde olan eğitim üreme eğitimi. Ha, çocuk nasıl olur? Sperm yumurta birleşir, çocuk olur gibi. Bu üreme eğitimi başka bir şey, cinsel eğitim tamamen başka bir şey. Çok Avrupa'da var, Hollanda bunu çok iyi uyguluyor, İngiltere çok iyi uyguluyor. Ama bizim toplumda cinsellik hep kaçınılması gereken ayıp, günah gibi bir kavram olduğu için cinsel eğitim de yok. Çünkü aileler de zannediyorlar ki işte biz çocuğumuza cinsel eğitim aldığı zaman ertesi gün hemen merak edip cinsellik yaşamaya başlayacak. Aslında böyle bir şey yok. Yapılan çalışmalar var. Mesela İngiltere'de cinsel eğitim okullar düzeyinde, ortaokul düzeyinde başladıktan sonra ilk cinsel ilişkiye girme yaşı 13'ten 18'e çıkmış. Böyle çalışmalar var. Aslında cinsel yolla bulaşan hastalıklar, çocukların kendilerini korumaları, işte iyi dokunuş, kötü dokunuş, çok fazla biliyorsunuz ensest, suistimal, cinsel istismar da var.
Hem bunları kapsayan hem kendi bedenini tanımayı, öğrenmeyi ve ileride sağlıklı bir cinsel hayat geliştirmesini sağlayacak temeller aslında çocuklukta atılıyor ama biz bu konuları konuşamıyoruz.
Şenay Hocam, Türkiye'de gelen kadınların ilk sorunu vajinismus. İkinci ne? Merak ettim. Mesela ikinci en çok neye geliyor?
Cinsel isteksizlik, vajinismus, bir de cinsel ilişkide ağrı sorunu. Her zaman işte, yaş ilerledikçe menopoza bağlı birtakım değişiklikler olabiliyor. İşte vajinal kuruluk oluyor, hormonların azalmasına bağlı hem istek azalması oluyor. Aslında vajinismustan da önce en sık gözüken problem cinsel isteksizlik.
Cinsel isteksizliği nasıl tanımlıyorsunuz mesela?
Kişinin 6 ay süreyle herhangi bir cinsel eylemde bulunmayı istememesi. Bu sadece bir partnerle olan ilişki olmayabilir, mastürbasyon ya da herhangi bir cinsel istek, uyarı gibi herhangi bir cinsellikle ilgili bir duyunun olmaması.
Hiç aklına bile gelmemesi aslında.
Evet. Evet ama burada cinsel isteksizlik derken bu sonradan başladıysa bir problem. Şimdi bir de dediğim gibi aseksüalite diye bir kavram var. Bu da bir cinsel yönelim ama bizim ülkemizde yine bu insanların cinsel yönelimi doğal karşılanmadığı ve bunlar da bilinmediği için bir kadın aseksüel olabilir. O bir hastalık değil. Biz onu tedavi edemeyiz. Yani kadın gelip diyorsa bize işte benim cinselliğe karşı hiçbir ilgim yok. Hiçbir zaman olmadı. Bunu yapmayı istemiyorum ama bir şekilde toplumsal kültürel yapı nedeniyle evlendirilmiş, ama cinsellikle ilgili hiçbir dürtüsü yok. Bu bir hastalık değil. Bunu biz tedavi edemeyiz. Bize gelen kişiler, işte ben aslında yapmayı istiyorum vajinismus sorunu için. Yapmayı istiyorum ama yapamıyorum o sırada çünkü hani bedenim benden ayrı davranıyor. Ya da daha önce cinsel isteğim normaldi, çok rahattım ama artık isteğim çok azaldı ya da çok büyük ağrı hissediyorum, ağrı hissettiğim için devam edemiyorum ilişkiye. Biz bunları tedavi edebiliriz. Yani kişi bunu kendine problem olarak görüyorsa tedavi edebiliriz. Zaten psikolojik hastalıkların temelinde bu var. Yani eğer kişi bunu kendinde problem olarak görmüyorsa kimsenin ona yapacak bir şeyi yok.
Şöyle bir inanış vardır ya, belli bir yaştan sonra erkekler fizyolojik olarak seks hayatlarına devam edemezler ama kadınlar hep devam ederler. Öyle midir hakikaten?
Öyle bir şey yok, hayır. <chuckles> Artık günümüzde yani bununla ilgili multifaktöriyel bir durum bu. Eğer bir kadında erkekte kronik bir hastalığı yoksa, kendine iyi bakıyorsa, cinsel hayatlar çok uzun süre devam edebilir.
Böyle bir, yani bu bir cinsel mit.
Mit değil mi?
Kesinlikle mit.
Yani erkekler de çok uzun yıllar cinselliği hayatını devam edebilir. Çünkü cinsellikten anladığımız şey sadece cinsel ilişki değil.
Kesinlikle devam edebilir. Tabii. Yani cinsellik sadece penetrasyon demek değil. Önemli olan o iki kişinin birbirinden haz alması, işte öncesinde sevişmesi, birbirine dokunması, yani belki flört edebilmesi, sevişmesi, bunlar çok çok kıymetli. Penetrasyon cinselliğin tamamını kapsamıyor. Sadece bir parçası. Ve bu da uzun yıllar sürdürülebilir aslında.
Türkiye'deki en büyük cinsel mit ne Şenay Hocam?
En büyük cinsel mit, erkeklerin çok her zaman istekli olması. Mesela kadınlar öyle bekliyorlar. Yani kendisi ne yaparsa yapsın, özellikle vajinismus hastaları, bir erkek her şekilde, her zaman erekte olmalı, her zaman hazır olmalı. Bu bir görevmiş gibi. Aslında erkek olmak da çok zor bizim toplumumuzda. Her zaman hazır olacaksın, ereksiyonu her zaman devam ettirebileceksin. Bu çok büyük bir mit.
Bir de kadınların en büyük sorunlarından, daha doğrusu yani doğanın onlara getirdiği sorunlardan bir tanesi de menopoz evresi.
Evet.
Muhtemelen o evrede de size çok gelen oluyordur.
Evet, menopoz evresinde de hormonal değişikliklere bağlı vajinada birtakım hem isteksizlik oluyor. Şimdi kadında da erkekte de cinsel isteği arttıran en önemli hormon testosteron. Testosteron da zamanla azalıyor. Erkekte de azalıyor. İşte eğer işte kendine çok iyi bakmıyorsa, işte sigara içiyorsa, iyi beslenmiyorsa, göbek çevresi çok genişse, birtakım faktörler, hani genel sağlıklı hayat prensipleri burada da geçerli. Ve de uzun süre ilişkiye giremediyse, yani seks öyle bir şey ki yaptıkça insanın daha çok yapası geliyor. Yapmadıkça da fizyolojik olarak hormonlar da düşüyor. Kadında da erkekte de testosteron düşüklüğü.
İşleyen demir ışıldar gibi bir şey söylediniz.
Kesinlikle öyle. Aynen.
<laughs> Ay.
<chuckles> Kullanılmayan organlar zamanla körelirler. <chuckles>
<laughs>
Kadınlarda da hem hormonal değişim hem de vajinal dokuda birtakım incelmeler oluyor. Östrojen çekildiği için dolayısıyla canı acıyor. Hem isteği azalmış hem de canı acıyor. Yani canı acıyan bir kadının ilişkiyi istemesi mümkün değil. Ama işte orada da bizim o kadınları desteklediğimiz birtakım tedavi yöntemlerimiz var. Genital bölgeyi yenileyebiliyoruz, gençleştirebiliyoruz. Oradaki o incelmiş dokuları artık şimdi rejeneratif tedaviler çok ilerledi. Onlarla bir genital bölgede gençleştirme işlemleriyle hem fizyolojik sorunlarını hem dolayısıyla psikolojik sorunlarını da giderebiliyoruz bu şekilde.
Bu bir şehir efsanesi midir? İşte aman o menopoza girdi, ona dokunma, çok sinirli.
Tabii ki şehir efsanesi. <chuckles>
Yoksa menopoz insanda sinir falan yapmaz.
Ya, yapabilir aslında. O birazcık menopoz öncesi, sizin hayat tarzınızla da ilişkili. Bazen de, hani, kadınlar, zaten öncesinde de çok aktif olmayan bir kadın, bunu da böyle kendine bazen bahane olarak da kullanabiliyor. Ya da hormonal değişim çok fazlaysa o, işte, birtakım yangıları oluyorsa ve de aktif bir hayatı yoksa daha yoğun yaşayabiliyor o kadınlar menopoz bulgularını. Onlara da birtakım yine destekler, biyoeşdeğer hormon destekleriyle daha süreci rahat atlatmalarını sağlayabiliyoruz aslında.
Kadın cinselliğinin en önemli sorunlardan bir tanesi de kemik erimesi. Değil mi? Ha, evet.
Osteoporoz. Yani, tabii östrojen azalınca kemik erimesi hızlanıyor. Yani menopoza bağlı.
Onun çaresi var mı Şenay Hocam?
Ona, işte, bu biyoeşdeğer hormonlar la bir menopoz döneminde birtakım hormonlarla destek olunabiliyor. İşte, spor, işte, D vitamini, kalsiyum gibi takviyelerle, sporla, genel beslenme, hayatını, şeklini düzenleyerek destek olunabiliyor.
Cinselliksiz bir insan ömründe, soruyu doğru sorayım. İnsan ömründe cinsellik olmadan bir kısım var mı? Mesela atıyorum 80 yaşından sonra artık işte insan hiç aklına gelmez. Ne bileyim 85 öyle mi?
Yani, bu çok multifaktöriyel bir şey. Eğer, hani, sağlıklıysa ve libidosu yüksekse, ya, olay penetrasyon değil. O 2 kişinin birbirine olan yakınlığı, yakınlaşması, flörtleşmesi, bunlar her yaşta olabilecek şeyler. Tabii ki genital bölgelerin uyarılması zamanla azalıyor. Yani bu çok normal bir şey. Kadında da erkekte de ama olay penetrasyon değil. O, hani, flörtleşmek, yakınlaşmak, oynaşmak, hani, bunlar her yaşta olabilir. Cinsellik penis vajina birleşmesi demek değildir.
Türkiye'de eşler yaşları ilerledikçe hemen yataklarını ayırıyorlar ya.
<chuckles> Yani, yatakları ayırmak aslında, hani, çok da kötü bir fikir olmadığını düşünüyorum. <laughs>
<laughs>
Eşim de bana bu konuda çok kızıyor ama. Yani, şimdi evlilik dediğiniz olay, yani, çok uzun yıllar sürüyor yani. Ben mesela 17 yıldır evliyim. Yani, her gün, her saniye, her durumda o aynı yatakta yatıyor olmak, hani, çok gerekli değil bence yani. Siz sevişirsiniz ama sonra kendi alanlarınız olabilir. Yani, bunun da, hani, cinselliği de yaşarsınız ama kendi Kendinize ayrı alanlar yaratabilirsiniz. Bu birazcık o 2 kişinin duygusal bağı, yani birbirleriyle ne kadar yakın iletişimdeler, ne kadar birbirlerine duygusal bağları ne kadar güçlü, onlarla da ilgili. Ama sürekli böyle, hani, evliyim diye, 30 yıllık evliyim, o bir yastıkta kocayacağım, sürekli böyle mıç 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 olacağım. Ya, mesela benim ruhuma çok aykırı. <chuckles>
İnsandan insana değişen bir şey.
Evet, yani öyle ama, hani, herkesin kendine göre bir alanı olmalı bence.
Buna yatak da dâhil diyorsunuz.
Yatak da dâhil.
<laughs> Peki.
<chuckles> Ben öyle düşünüyorum. Benim için öylesi daha huzurlu.
<chuckles>
<chuckles>
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Ufuk açtınız. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.